Biz dünyalılar kızıl gezegene sayısız araştırma aracı ve uydu gönderdik. Bunlar işgal için değil, bilgi edinmek için yapılan bir tür istilaydı. Peki Mars'a ne oldu? Bu gezegende yaşam var mı ya da hiç oldu mu?
Cevaplanması gereken temel bir soru var. Dünyadaki bildiğimiz yaşam, hatta en basit mikrobik yaşam türü bile eşsiz midir? Eğer Mars'a gitseydik ve erken dönem mikrobik yaşam kanıtlarını bulsaydık, hatta belki de yakın yüzeyde bir şekilde hayatta kalan mevcut yaşam, dünyada oluşan erken dönem yaşamla aynı olabilir miydi? Bu çok önemli bir sorudur. Yaşam genellikle koşulların elverişli olduğu gezegenlerde mi ortaya çıkar? Eğer Mars'ta yaşam koşullarının elverişli olduğunu keşfedersek, yaşam farklı ortamlarda kendine özgü bir yol izleyebilir ve farklı bir şekilde ortaya çıkabilir.
Mars'ı uydular ve iniş araçlarıyla adeta bombardımana tuttuk ve bu başarısızlıkla sonuçlandı. Sovyetler iki Mars yörünge aracı kurarken NASA karmaşık analitik laboratuvarlar taşıyan iki Viking aracı indirdi ve mikrobiyal yaşam belirtileri aradı. Bulgular sonuçsuz kaldı. Mars'a yapılan diğer görevlerde ölüm oranı hala yüksek olsa da robot sondalar ilk görevlerinin dışında yıllarca çalışarak olağanüstü başarılar elde etmişlerdir. Aslında Mars yüzeyindeki robotlar ve yukarıdan aşağıyı gözetleyen uydular tarafından tamamen işgal edilmiş bir gezegendir. Tüm bu enstitüler kendi çalışma alanlarında takdir edilesi bir performans sergileyerek bize gezegeni ve tarihini çok daha net bir şekilde gösterdiler. Bilim suya ne olduğunu ve şu anda nerede olduğunu takip ediyordu.
Görevde kullanılan özel cihazlar sayesinde ne tür bir buz olduğunu söyleyebiliyoruz ve bu sonuçlar bize karbondioksit buzu veya karbondioksit buzuyla su buzunun bir karışımının olduğunu gösteriyor. Bu özellikle önemli çünkü su buzunun her türlü formunu tanımlamak çok önemli. Bu bizim kontrol ettiğimiz verilerden biri. Çünkü Mars'a yapılan herhangi bir görevin ana hedeflerinden biri Mars'taki suyu mümkünse sıvı, katı, su buharı gibi her formda izlemek. Bu yüzden önem veriyoruz çünkü buzu incelemek çok önemli.
Bilim çok netti. Mars'ta su vardı. Eski göller, nehirler ve hatta bir okyanus vardı. Öğrenmemiz gereken daha çok şey var. Analitik teknolojinin, bilgisayar gücünün ve robot teknolojisinin ilerlemesiyle birlikte büyük, karmaşık ve ağır yeni bir keşif aracı inşa edildi. Mars'a güvenli bir şekilde inmek için yeni bir yol gerekiyordu. Mühendisler burada dünyada tam olarak test edilemeyecek bir sistem buldular.
Birçok şeyin zamanında ve doğru bir şekilde gerçekleşmesini sağlayan bu sistem uçan bir vinçti. Ve Curiosity keşif aracı bunu deneyen ilk araç oldu. Isı kalkanıyla kontrollü bir giriş, paraşütle havadan frenleme, hepsi oldukça standart. Sonra roketle çalışan bir hava aracı, hava kabuğundan yavaşça yüzeye doğru alçalır ve aşağıdaki aracı kablolarla sarar. Keşif aracı yere iner, kabloları keser ve aracını serbest bırakarak uçar ve zararsız bir şekilde yere çarparak düşer. Curiosity keşif aracı on yılı aşkın bir süredir araziyi kat ederek, örnekler alarak, kaya oluşumlarını delip inceleyerek, güçlü bir lazerle örnekleri yakalayarak ve ilerleyişini fotoğraflayarak şaşırtıcı bir başarı elde etmiştir.
Bu gezginin karnında S I E M adı verilen bir araç bulunmaktadır. Bu araç farklı gaz türlerine bakmamızı sağlayan birkaç farklı cihaza sahip bir araç paketidir. Atmosferin kimyasal bileşimini yüzeydeki kayalarda ve topraklarda bulunabilecek mineralleri anlamamıza yardımcı olur. Özellikle de mevcut olabilecek organik molekülleri tanımlamamıza da yardımcı olur.
Geçmiş yaşamın izlerini aradığımız kanıt türü mikrobik yaşamdır. Bu yüzden gerçekçi olarak dinozor kemiklerini aramıyoruz. Eğer Mars'ta yaşam varsa bunun mikrobik ya da mikroorganizmalar olmasını bekliyoruz.
Metan daha önce hem dünyadaki teleskoplar hem de uzay yörünge araçları tarafından Mars atmosferinde bulunmuştu. Ancak ilk kez Gale krateri atmosferindeki metan bolluğunda keskin bir artma ve azalma görüyoruz. Bunun gerçek anlamı günümüz Mars'ının faal bir ortamda olduğudur.
Asıl soru şu anda açığa çıkan bu metanın kaynağının ne olduğudur. İki temel husus vardır. İlk olarak dünyaya benzer şekilde öncelikle biyolojik olarak salınmış ve üretilmiş olabilir. Bu, yüzeyin altında belirli kimyasallar üzerinde etkili olan ve daha sonra bir yan ürün olarak metan üreten mikrobiyal bir eylem olacaktır. Ancak elbette bunun biyolojik olarak üretildiğini kesin olarak söyleyemeyiz. Bu nedenle karbondioksitin aslında suyla birleşerek çok yüksek sıcaklıklar ve basınçlar altında metan ürettiği ve metanın atmosfere salınabildiği kimyasal mekanizmaları da göz önünde bulunduruyoruz.
Şu anda elimizde bulduğumuz organik maddelerin biyolojik mi yoksa biyolojik olmayan bir kökene mi sahip olduğunu söyleyecek yeterli bir kanıt yok.
Bu organik maddenin uzaydan, meteorlardan ya da kuyruklu yıldızlardan gelmiş olabileceği düşünülmektedir. Ya da organik maddelerin kayanın kendinde jeolojik reaksiyonlar sonucu oluşmuş olabileceği gibi çeşitli açıklamalar da mevcut. Keşifle ilgili heyecan verici olan şey bize yaşam için kimyasal kanıtlar konusunda yeni bir umut veriyor. Organik materyali bulduk. Şimdi bir sonraki adım kaynağının ne olduğunu anlamaya çalışmak.
Ana motor çalıştı. Ateşleme başladı ve Mars'ın atmosferi hakkında ipuçları arayan Maven'la Atlas beşin fırlatması gerçekleşti.
En son NASA yörünge aracı görevi Maven, Kasım iki bin on üçte fırlatıldı ve on ay sonra yörüngeye oturdu.
Maven, Mars atmosferi ve uçucu evrim misyonudur. Amacımız atmosfer tarihinde uzayda kaybolmanın oynadığı rolü incelemektir. Su nereye gitti? Gezegenin ilk zamanlarındaki karbondioksit nereye gitti? Bunların Mars'ın başlangıcındaki sıcak ve ıslak ortamdan bugün gördüğümüz soğuk, kuru ortama nasıl geçtiğini anlamak için önemli sorulardır.
Mars'ta bir zamanlar su aktığına dair kanıtlar var. Hatta belki de Mars'ta okyanuslar vardı. Peki ne oldu da bu kadar çoraklaştı? Bu durumun temel unsurlarından biri de bilim insanları tarafından bir zamanlar olduğuna inanılandan çok daha ince bir atmosfere sahip olması. İşte Maven'ın Mars'taki iklim değişikliğinin peşinde olduğu şey de bu üst atmosferin sıyrılması.
Bilim insanları gezegeni çoraklaştıran iki temel mekanizmaya odaklanırlar. Bu süreçlerden biri atomların enerjik parçacıklarından gelen darbeler nedeniyle atmosferden savrulduğu püskürtme adı verilen bir süreçtir. Güneş sürekli olarak yüksek enerjili fotonlar yayar. Bu fotonlar bir gezegenin atmosferine girdiğinde bir moleküle çarparak bir elektronu koparıp iyona dönüştürebilir. Bu durum bir manyetik alanın varlığında gerçekleştiğinde iyonlar yakalanır ve alanın etrafında döner. Doğal olarak Güneş, solar rüzgarları tarafından taşınan dev bir manyetik alan oluşturur. Manyetik alan gezegenin yanından geçerken bu iyonlar da sürüklenip gider. Diğer iyonlar oluşturdukları yere bağlı olarak taşınmazlar. Aksine atmosferin tepesine çarparlar. Bu iyonlar diğer moleküllere çarpar ve atomları her yere fırlatır. Bu atomlardan bazıları uzaya savrulabilir veya püskürerek atmosferik kayba neden olabilir. Bu süreç milyarlarca yıl boyunca devam ettiği için Mars'ın atmosferi suyla birlikte yok oluyor. Acaba Mars bu şekilde ne kadar su kaybetti?
Kızılötesi astronomi için dünyanın üç büyük teleskopunu kullandık. Tek bir gecede yerden gezegenin tüm yarım küresinin fotoğrafını çekebildik.
Su doğal olarak ağır bir hidrojen izotopu taşır. Normal hidrojen uzayda kaybolurken döteryum su döngüsünde hapsolmuş halde kalır. Döteryum zenginleşmesinin miktarını tespit etmek bize ne kadar su kaybı olduğunu gösterir.
Artık Mars suyunun ağır su formu olan döteryumlu form bakımından karasal okyanus suyundan çok daha zengin olduğunu biliyoruz. Bu da bize Mars'ın ilk zamanlarından bu yana kaybettiği su miktarını tahmin etme imkanı veriyor.
Yani antik geçmişte yüzeyde su aktığına dair bazı işaretler var ama ne kadar su vardı? Acaba biz okyanuslardan mı bahsediyoruz? Küçük nehirlerden mi yoksa hafif bir yağmurdan mı? Yani Mars'ta ne kadar su olduğuna dair bu tanımlar çok belirsizdi.
En önemli sorulardan biri de şudur. Mars gençken toplam ne kadar suya sahipti ve bu suyu nasıl kaybetti?
Bulgular bugün gezegende eski bir okyanusun sadece yüzde on üçünün kaldığını ve bunun da kutup buzullarında bulunduğunu gösteriyor. Bu okyanusun yüzde seksen yedisi uzayda kaybolmuştur. Bu da eski Mars'ın bugünkü halinden çok daha farklı göründüğü ve yüzeyinin önemli bir kısmının suyla kaplı olduğu anlamına geliyor.
Asıl ilginç soru şu. Bir deniz ya da okyanus oluşumu söz konusu olabilir mi? Aslında olabilir. Gezegenin geri kalanından basık, nispeten düz bir bölge olan kuzey ovalarında gezegenin yüzey alanının yaklaşık yüzde yirmisine denk gelen bir okyanus var olmuş olabilirdi. Bu da hatırı sayılır bir okyanus demektir.
Bu okyanusun maksimum derinliği yaklaşık bin beş yüz metre, yani yaklaşık bir buçuk kilometredir. Bu derinlik okyanuslarımızın en derin noktaları kadar olmasa da Akdeniz'in ortalama derinliğiyle kıyaslanabilir.
Mars topografyasıyla yeni su kaybı tahminini birleştiren araştırmacılar, Mars'ın antik okyanusunu ve uzaya akışını simüle etmeyi başardılar. Mars milyarlarca yıl boyunca atmosferini kaybettikçe suyu sıvı halde tutmak için gereken basınç ve ısıyı kaybederek okyanusun küçülmesine ve kuzeye doğru çekilmesine neden oldu. Kalan su sonunda yoğunlaşarak kuzey ve güney kutuplarında dondu ve bugün Mars'ta gördüğümüz buzulları oluşturdu.
Artık Mars'ın daha önce düşündüğümüzden çok daha uzun bir süredir ıslak olduğunu biliyoruz. Curiosity bir buçuk milyar yıl boyunca ıslak olduğunu gösteriyor. Bu süre dünyada yaşamın gelişmesi için gereken süreden çok daha uzundur. Ve şimdi de Mars'ın daha da uzun bir süre boyunca sulak olması gerektiğini görüyoruz.
Şu anda yapılan ölçümlerle dört buçuk milyar yıl öncesine dair bu kadar çok şey öğrenebiliyor olmamız çok büyüleyici ve nihayetinde gezegenin yüzde yirmisini kaplayan bir okyanus olduğu sonucuna varabiliriz. Bu da yaşanabilirlik ve gezegendeki yaşamın evrimi fikrini doğurmaktadır.
Bilim insanları bu bilgiye dayanarak önümüzdeki yıllarda Mars'a gönderilecek bir sonraki robotik sonda serisini geliştiriyor. NASA bu kez işe yaradığını bildiği sistem ve donanımları kullanarak başarılarının üzerine inşa ediyor.
J P L Lockheed Martin ekibiyle daha önce Mars'a gittik. Phoenix'le daha önce başarılı bir şekilde Mars yüzeyinde bulunduk ve artık kolun nasıl kullanacağını biliyoruz. Yüzey operasyonları yüzeydeki cihazlara yerleştirilen birimlerden çok daha basittir. Çünkü sonrasında onları orada bırakırız. Bu görevi gerçekleştirmek için yaptığımız haftalık yukarı ve aşağı bağlantı toplantılarında hiçbir zemin yoktu.
İçerideki görev bir jeofizik görevidir. Mars'a gidip onun yaşamsal belirtilerini, kalp atışlarını ve gezegenin sismik aktivitesi ölçülecektir.
Bu nedenle kabuk manto ve çekirdek arasındaki ilişkiyi anlamak için dünyada çok iyi geliştirilmiş teknikler kullanan, son derece yüksek hassasiyetli bir sismometre kullanarak yapacağız.
Yüzeydeki termal gradyanı ölçerek sıcaklığı tespit edeceğiz. Bu da bize ne kadar ısı olduğunu gösterecektir.
Ayrıca H P Q adında bir ısı akış sondamız var. Bu sonda temel olarak Mars'ın sıcaklığını ölçecek ve bundan yola çıkarak bir Mars yılı boyunca termal akışın ne olduğunu anlayabileceğiz.
Ve gelgitin güneşi etkilemesiyle dönüşün nasıl yalpalandığına bakarak tepkilerini ölçeceğiz. Bütün işimiz bu.
Son deneyimizin adı yükseliş. Bu, Mars'ın hareketine bakarak çekirdek boyutunun bileşim olarak ne olabileceğini anlamamıza yardımcı olacak.
Avrupa Uzay Ajansı da iki bin on sekizde fırlatılması beklenen gelişmiş sondaj kabiliyetine sahip bir keşif aracı olan ExoMars üzerinde çalışıyor. Aracın ana hedefi mikroorganizmaları aramak üzere derinlere inmek.
ExoMars'ta yeni olan şey gezginin hareket kabiliyeti dediğimiz şeydir. Hareketlilik sadece yatay değil, aynı zamanda da dikeydir. Bu ExoMars görevinde bulunan özel bir şeydir. Böylece Mars'ta geçmiş yaşam aktivitesine dair herhangi bir işaret olup olmadığını anlamak için oldukça önemli olan yüzeyin altından örnek alabileceğiz.
İlk kez üçüncü boyuta bakıyor olacağız. Bu üçüncü boyut derinliktir ve Mars'ta organik moleküllerin varlığına ilişkin ilginç bir keşif yapma şansımızın en yüksek olduğu yerin burası olduğunu düşünüyoruz.
Dışarıda karmaşık bir geçmişi olan koca bir gezegen var. Bu geçmiş kayalarda saklanıyor. Bizim işimiz bu hikayeyi anlamak ve o gezegendeki hikayenin bize bu gezegen hakkında ne anlattığını bulmak.
Yani Curiosity olağanüstü bir görevdir. Kayaları alıp onları toz haline getirir ve toplu bileşenlerine bakar. Bu görevde yapılması gereken şey mikroskobik düzeyde bakabilmek ve geçmiş yaşamları hakkında bize gönderecekleri ayrıntılı mesajları anlayabilmek.
Burada tuttuğum dünyadan gelen klasik bir biyo imza. Bu bir fosil. Aslında kabuklardan ya da diğer bileşenlerden oluşan bir fosil görmeyi beklemiyoruz. Bu ekipmanla bizim görmek istediğimiz şey ince ölçekli bir kayada görebileceğimiz koyu ve açık renkli tonlardır. Bu koyu ve açık renkteki katmanlaşmalar bize bir hikaye anlatıyor.
NASA astronotlarını Mars'a ne zaman gönderecek?
beş, dört, üç, iki, bir. Kalkış. Orion'da ve Amerikan uzay araştırmalarında yeni bir dönem başlıyor.
Uzay mekiğinden alınan sert roket itici teknolojisi geliştirildi ve test edildi. NASA'nın yeni uzay fırlatma sistemi ya da S L S, milyarlarca dolar ve yıllar süren araştırma ve geliştirme çalışmalarından tasarruf sağlayan yeni sistemler sayesinde uzay mekiğinin ana motorlarını yeniden çalıştırarak başarıya yaklaşıyor. Avrupalılar Orion için uzun süreli derin uzay uçuşlarına olanak tanıyan hizmet modelini sağlamak üzere NASA ile işbirliği yapıyor. Otonom Mars iniş sistemleri oldukça gelişmiştir ve test edilmektedir. Oraya vardıklarında hem insanlı hem de insansız Mars inişleri için sistem yazılımı ve donanımı tamamen entegre edilmiş durumdadır.
Desert Rats'in açılımı çöl araştırma ve teknoloji çalışmalarıdır. Bu mühendis ve bilim insanlarından oluşan bir grup.
Saha ortamında nasıl çalıştıklarını görmek için yeni konseptleri, prosedürleri, ekipmanları ve keşif araçlarını test etmek istiyorduk.
Bu yüzden ekip, gelecekteki insanlı uzay uçuşu görevlerinde yapabileceklerimizden emin olmak için bu teknolojileri test ediyor. Aynı anda iki farklı insan keşif aracı NASA'nın daha önce yapmadığı bir şey. Dolayısıyla bu varlıkların nasıl aynı anda kullanılabileceğini ve iletişimimiz hakkında düşünemeyeceğimiz ilginç şeyleri geliştirmeye çalışıyoruz. Eş zamanlı olarak görev kontrol veya bilim odasıyla konuşan dört astronotumuz olabilir.
Tıpkı gerçek bir görevi yönetmek gibi düşünün. Ay'a yapılan Apollo görevlerini hatırlayın. Ay'da astronotlar ve görev kontrolü vardı ve duymadığınız bir bilim arka odası vardı. Astronotlar onlardan bilgi alıyorlardı.
Arizona bu tür çalışmalar için çok uygun bir iklime sahip. Ay'daki ve Mars'taki yerlere benzeyen açık düzlükleriyle pek çok benzer jeolojik özelliğe sahip.
Uzun süreli uzay yolculukları yerde ve uluslararası uzay istasyonuyla yörüngede taklit edilmektedir. Yerüstü yaşam alanları, güç sistemleri, gıda ve oksijen tedariği üretimi de yaratılıyor.
İnsan uçuşu bileşeni, Mars'ın yüzeyindeki kayalardan atmosfere kadar bütün kaynakların yakıt veya gelecekteki keşifleri mümkün kılacak diğer parçaları üretmek için kullanabileceği bir deney görmek istiyor. Böylece dünyadan ayrılırken her şeyi yanınızda getirmek zorunda kalmayacaksınız. Aslında bunları gezegende üretebileceksiniz. Bu, bu çalışmamızda araştırdığımız ya da analiz ettiğimiz gerçekten heyecan verici bir diğer unsurdur.
Bu başarıya gözünü diken sadece NASA değildir. İ S A ve artık Hindistan Uzay Araştırma Örgütü de Mars'ın yörüngesinde dönen bir uzay aracına sahip ve üstelik bunu ilk denemelerinde başarmışlardır. Özel sektörde sıkı bir şekilde çalışıyor. Mars beş yüz, Mars One, Mars Society, Mars Foundation ve Mars Initiative bunlardan birkaçı ve hala Mars'a tek yönlü bir yolculuk için sıraya girmiş gönüllüleri bile var. Çok yakın bir gelecekte Mars'a ayak basmamız kaçınılmaz. Orada kalıp sırlarını öğreneceğiz. Belki de gelecekte atmosferik yoğunluğu dünyalaştırma yoluyla değiştirebilecek ve Mars'ı okyanuslar, nehirler, bulutlar ve yağmurlarla çevrili o eski haline döndürebileceğiz. Hatta bazı insanlar oraya evim bile diyebilir.